Merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle video çekiyoruz ama kardeşimle Car Parking oynayacağız. Ee, bir iki saat veya üç dört saat falan önce çekmiştik. Bir daha çekelim dedik. Arkadaşlar bir günde neredeyse kaç video çektik arkadaşlar. Allah bilir. Öyle arkadaşlar. Tamam tamam. O da video çekiyor arkadaşlar. İkimiz kanala yükleyeceğiz arkadaşlar. İkimizin kanalı ortak çünkü. Şöyle şarjım az yine. Yine şarjım az. Yine yine yine. Neyse hallederiz. Sıkıntı değil o. Tamam. Memoş'un yanına girdik. Arkadaşlar Mehmet biraz fakir. Dalga geçmeyin yorumlarda. Biraz fakir sadece. B M W'si var. Onu da satmıyor. Bak ben tüm arabalarımı sata sata zengin oldum. beş milyon vardı. üç milyona araba yaptım. üç milyonluk araba var. Kısacağım arkadaşlar. Ki sesim daha net gelsin. Yoksa olmuyor. Uf, arkadaşlar misafirlikteydik. Orada bayağı video çektik Furkan'la. Arabada uyuyakalmışım. Tabii bütün gün toplam bir on on beş tane video çekersen. Gerçi o kadar yok. sekiz tane var toplam. yedi tane falan video çekmişiz. Bu da dokuz olacak işte. Öyle arkadaşlar. yedi tane video çekersen bununla beraber sekiz olacak. Çekersen uyuyakalırsın tabii. Öyle. Mehmet böyle bir yere değil, böyle kalabalık olan bir yere girelim. Buradan arkadaşlar ben seri yapmaya karar verdim. Mehmet, ben bir seri yapmaya karar verdim. Ne serisi sence? Araba satmaca. Araba satmaca serisi. Araba satma serisi. Bugün arkadaşlar araba satma serisi bir yapacağız. Bakalım. Hemen böyle bir çıkalım. Mehmet üstüme tıklarsın. Bu üstüme tıklarsın, ben şehre gireceğim. Arkadaşlar şimdi ben şey yapacağım. Ee, bir girelim. Arkadaşlar ben YouTube kanalım olmadan önce ben galerimde dursun diye şey yapıyordum arkadaşlar. Bayağı şey video çekmiştim. Öyle çekmiş videolarım var aslında.
Hesabımdan izleyebilirsiniz. Hesabımız
Öyle arkadaşlar. Ben şehre giriyorum. Arkadaşlar bu arada kanalımıza abone ol, like atmayı unutmayın. Mehmetciğim sen nasıl şeysin ya? Nasıl bir akılsızsın ya? Adamlar bulmuş bizim kanalımızı. Eğer severlerse zaten onlar biliyor. Onlar senin gibi akılsız değil, akıllılar. Şaka yapıyorum arkadaşlar. Girdim girdim. Bakayım kaç kişi. on dört kişi.
Ben sen on üçüncü, ben on dördüncü.
Arkadaşlar başlıkta şey yapacağız. Başlıkta şey yap, yaz, yazacak arkadaşlar. Öyle arkadaşlar. Arkadaşlar ben canlı video çekmek istemem. Abi ne yaptınız siz buraya ya? Ben bu otobüsü bir yerden gördüm ama. Nereden Allah bilir. Allah.
Abi
Ee.
ben beş dakika beş dakikaya geliyorum.
beş dakikaya geliyormuş arkadaşlar.
Şu arabayı değiştireceğim.
Tamam. Arkadaşlar şuraya koyayım beş milyona. Arkadaşlar araba üç milyon. Araba üç milyon dört yüz bin tuttu. E bizim de karımız olsun değil mi ya iki milyon? Öyle arkadaşlar. Şöyle arabamızı kilitleyelim, en önemlisi. Benzin yok ha, benzin alacağız. <laughs> Araba yamulmuş. kırk altı milyona sen bunu satıyorsun ha. O araba da hızlı ha, şaka maka. Araba hızlı. Kaç lan? Arkadaşlar bu mistik mistik isimler var ya. Dur şuraya ben şey yazayım. Dur bakayım ben şu ben ben YouTuber'ım. You to ben you to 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 YouTube. YouTube nasıl yazıyordu ya? YouTube. Bırım. Mecburen böyle yazacağım. Ben YouTuber'ım.
Hiç göstermeyeyim arkadaşlar o çizimi size. Başka çizimler bak. Bu çizim güzelmiş. Beğendim ben bunu. Ver. Ne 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 ne? bir milyona mı? Arkadaşlar aslında araba hızlı olsaydı alacaktım. Araba yavaş. Araba yavaş. Yutu. Ben YouTuber'ım. Ben YouTuber'ım. Memo şarjım beş.
on dört.
on beş olunca ver. Konvoy.
Pil tasarrufunu açsana.
Açık açık.
Direksiyon dönüyor. Baka girdi.
Evet arkadaşlar. Arkadaşlar daha üç aboneyim. Lütfen yani. Lütfen eğer bunun linkini yapabiliyorsanız bana yorumlarda gösterin. Ben link nasıl yapılıyor bilmiyorum. Yani linki nasıl yapılır bilmem. Yani internetten baksam mı? Geç ben internettenim de. Bakayım. Çizimci nerede? Adam şeyde dedi ya. Allah'ın sar. Neyse dur şu konvoya gidelim. Konvoya gidelim. Konvoya gidelim. Konvoya. Gidelim konvoya. Konvoya gidelim. Geldim. Abam çok kasıyor. Çok kasıyor. Çok kasıyor. Aha şuradan devam edecek. Galiba. Ne yapacağız? Fener'e mi gireceğiz? Hop şöyle dönelim. Bir, dönüş. Arkadaşım.
C L S. Yok K L S. Aa burnum. Burnum. Aa. Burnum ne kanıyor? Bile bile daldı. Kimse tutmadı elimizden. Yerli beş beş.
Abi.
Tutmadı elimizden her bela gel beş beş. Arkadaşlar komaya katıldık. Koma üç kişi ama. O nasıl oluyor? Bakalım hadi bakalım hadi bakalım. Araba var ya, al kırmızı al al. Ee, arkadaşlar yakında şey gelecek. Şey videoları gelecek. P E S F bu iki bin dört. Arkadaşlar ben orada normalde iki bin beş yüz kupayım.
Abi.
Ama şey yaptılar arkadaşlar.
Abi.
Ha.
Neredesin sen?
Şeydeyim.
Ben pazardayım.
Pazarda mı? Ha iyi. Ben de pazara giriyorum.
Ben de yeni bir tane araba, bir tane araba almıştım. Onu getirdim. Burada gel.
Şey mi getirdin?
Abi orada ben koyayım dur.
Sen neredesin de?
Abi orada bir tane mavi araba yok mu?
Ha! Tamam. Arkadaşlar bir şey aldı. O videoyu biliyorsanız Mehmet sen o bunu aldığın videoyu yayınladın mı? He? Bunu aldığın videoyu yayınladın mı?
Abi dur.
Bana ne, artık koydum.
Seni bu döverim ben. Allah
<laughs> Arkadaşlar onun kanalı yok. Biz ikimiz ortak kullanıyoruz. Yani bu yüzden ikimizin kanalına abone olmayı unutmayın. Bak güzel ha, alınır bu.
Ha yandaki çıktı.
Alınır as. Alınır aslında bu ha. Allah var.
Ben girdim, ben girdim. Bana bir şeyim ben girdim.
Sen elli milyona mı satıyorsun? iki bin öp. Şaka maka harbiden iki bin öp ha.
Abi adam senin yanına geçmeye çalışıyor.
Abi iki yüz.
Abi harbiden iki bin E P. Allah çok şaşırtıcı.
Motor var.
Araba havada.
Benimki de
Gol yedik.
abi araba
Kanka bu o kadar git. O bu o kadar he?
gelsene.
Ne?
O kilit şeyine bak. Özellik gibi.
He, arabayı çalacaksın değil mi?
Hayır çalmayacağım. Aç bir.
Al açtım.
Abi biraz süreyim be.
Hayır.
Abi sen de benimkini sür.
Abi seninkinden ne hayır var ki?
Abi güzel araba. Abi biraz süreyim ben.
İyi al sür.
Hayır.
İyi al sür. Arabanın kilidini aç. Arabanın kilidini aç. Kendi arabanın.
Ama bu
Tamam.
Dur.
Aa, çok şey.
Ne?
Bu neydi onun? Çok yavaş. Abi araba çok yavaş. Ani bir dönüşte maf. Ana! Arabayı çarptım. İnşallah Mehmet öğrenmez. Ee, arkadaşlar bunlar kurgu değil. Tamamen hayal ürünü. Nereye? Nereye? Buraya.
Yüz yirmi diyor burada.
Ne yüz yirmi?
Gel bir.
Bu böyle bile yanladık ya. Yemin ediyorum. Bununla bile yanladık ya.
Abi.
Ne?
Arabanın içinde yüz yirmi diye bir şey var.
O arabanın ağzı ters takla attık. Memoş. Ters takla attık. Ama araba düzeldi.
Geliyorum.
üç yüz K. Nereye gittin lan sen? Bak arabayı ters takla attırdım. Neredesin?
Bak kaza yapmış arabada biri var. Abi nereye gidiyor?
Eee, anam yine ters takla attı. Ne? Abi ters takla atıyorduk, düz durduk.
Nereye gidiyor?
Anam. Yine ters takla attık. Ve yine düz durduk. Mu? Aa yok. Ana.
Çok komik. Taklatçı. Anam. Ben yola çıkıyorum. Abi yine aynı yere geldik. Ben nasıl bir geleyim? Şuradan çıkak gel.
Neredesin sen?
Ha?
Neredesin?
Ha?
Neredesin de?
Ha?
Ne?
Allah'ım yine ters takla attık.
Ya sen neredesin?
Sana ne? Ona beni.
Abi dikkat et, bu arabanın dingiliyormuş. Hasarlı abi.
Ne dedin? Ana!
Abi arabayı. Abi arabayı yüzde yüz hasar. Muayenesi yok. Sen şimdi çevirmeye git.
Ana!
Ceza yazdı.
Memoş! Sence ne oldu?
Ne oldu?
Araba ters takla attı. Polis bana ceza yazdı.
Kaç kaç lira yazdı?
Yüz bin.
Ne? Neredesin sen?
Pazarın orada. Arkadaşlar o da kurguymuş gibi yapmak istiyor ya. Emirhan C T N'yi çok izliyor. Ben de izliyorum da. İşte. Pazara getir arabamı. O benim arabam.
Hayır.
Bir milyona ver. Ne? Eline durmadın mı?
Dayı.
Anam. Ben beğenirsem ona gel yaparım. Hoca da yer yapar. Ben beğenirsem onu hep kaparım. Hani çağırdığın kızlar neredeler Osman biz beş. Arabamı ver. Arabamı ver, neredesin?
Buradayım. Araba güzelmiş. Ben biraz ben dağa gidip geliyorum. Ben daha
Ya ver. Bak çarpıyor bir de.
çarparsan çarp. Ben de seninkini çarp.
Ya ver. Ya versene. Ben de sen arabanı çarparım ki. Veriyor mu?
Üstüne sat öyle.
Yüz bine mi? Bunu yüz bine satarım.
Bir milyona, bir milyon. Bir milyona ilana koy.
Abim ben koyamam. Araba benim değil çünkü.
Koy.
Benim değil, benim değil, koyamam.
Arabamı ver. Arabadan in, arabamı ver. Arabamı ver.
Gömleğini. Yerin altına gittin.
Hak ettin.
Abi sen niye de ters takla attın?
Araban dingiliyor mu çıktı? Süpürasyon. Ne?
Yüz bin lirayı ödedin mi sen şimdi?
Evet. Abim yüz bin T L'yi ödemedim ve hani sen dedin ya ceza yemiş gibi yap. Sen ceza yemiş gibi yap, yap dedin ya, ben de onu yaptım. Abim şakaydı şaka. Yani sen dedin ya ceza yemiş gibi yap. Ben de öyle yaptım. Öyle var. Beğenirsem ona gel yaparım.
Abi az önce ne yaptın?
Ne? Ne yaptın?
Gel gel.
Arkadaşlar ben bu videoyu burada sonlandırayım. Ama şöyle bir şey olsun. Yok, kapak da şöyle olsun. Şöyle olsun arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Görüşürüz. Bekle. Görüşürüz. Şarjım.